Muhasebe derslerinde konumuz altmış yedi olağandışı gelir ve karlar hesap grubu. E, İşletmenin olağan faaliyetlerinden bağımsız olan ve bu nedenle arizi nitelik taşıyan duran varlıkların satışlarından elde edilen karlar ile olağandışı olay ve gelişmeler nedeniyle ortaya çıkan gelir ve karları yer aldığı hesap grubudur. Yani işletmenin faaliyet dışı olacak arkadaşlar. Esas faaliyetin dışında olacak ve olağan durumun, olağan durumun dışında bir, e, gelirimiz veya karımız ortaya çıkarsa bu hesap grubunda inceleyeceğiz. Burada iki tane hesabımız var. altı yüz yetmiş bir önceki dönem gelir ve karları. Bu göreceğiz. Önceki dönemden elde ettiğimiz gelir ve karları takip ettiğimiz hesaptır. Ama olağandışı bir karımız ortaya çıkarsa bunu genellikle altı yüz yetmiş dokuz diğer olağandışı gelir ve karlar hesabında takip edeceğiz. Örneğimizde işletme bir Haziran iki bin on bir tarihinde iki bin yılına ait bir aylık kira bedeli olan iki bin T L'nin eksik tahsil edildiği ve kayıtlara eksik olarak kaydedildiği anlaşılmıştır. Bu para kiracı tarafından peşin ödenmiştir. Şimdi iki bin on bir yılındayız. Haziran ayında iki bin on yılına ait bir kira bedelini eksik tahsil etmişiz ve bunu, e, kiracımız geliyor bize ödüyor. Dolayısıyla bu bir kârdır. Bizim için bir gelirdir. Ama, e, esas faaliyetimizin dışında ve olağandışı bir durum. Yani bu aklımızda yokken olağandışı bir durum. Dolayısıyla altmış yedi grubunda bunu takip edeceğiz. Olağandışı gelir ve karlar. Burada ilgili hesapta tabii ki altı yüz yetmiş bir önceki dönem gelir ve karlar hesabı iki bin, kasa hesabı para geldiği için iki bin T L olarak görülüyor. İşletme kayıtlarında bulundurduğu dört bin T L'lik birikmiş amortismanı bulunan on bin T L'lik demirbaşı yedi bin beş yüz T L'ye satıyor. K D V yüzde on sekiz hariç. Burada da arkadaşlar, e, bunu yine amortismanlar grubunda maddi duran varlıklarda daha detaylı bir şekilde anlatmıştık. İsterseniz o videoya bakabilirsiniz. Burada bir daha tekrar edelim. Demirbaşımız var. Kayıtlı değeri on bin T L. Bir de birikmiş amortismanı dört bin T L var. Biz bunu yedi bin beş yüz T L'ye satıyoruz. Demirbaşlar iki yüz elli beş demirbaşlar hesabı on bin T L. Hemen bunu kayıtlardan düşüyorum. Ters kayıt yaparak görüldüğü gibi. Alacağı yazdım ve on bir bin, on bin T L'lik demirbaşım artık kapandı. Birikmiş amortismanlar hesabını da kapıyorum. iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar düzenleyici bir hesaptır. Maddi duran varlıkları düzenler. Dolayısıyla hep alacağı kaydolurdu. Ben bunu kapamak için bu sefer borca kayıt yapıyorum. Ve dört bin T L'yi bu şekilde bunu da kapıyorum. Şimdi bunun K D V'si var. Satışlarda üç yüz doksan bir hesaplanan K D V. Fakat on bin üzerinden hesaplamıyorum arkadaşlar. Satış fiyatım benim yedi bin beş yüz olduğu için burada belirttim. yedi bin beş yüz çarpı yüz on sekiz bin üç yüz elli. Yani üç yüz doksan bir hesaplanan K D V bin üç yüz elli.
Şimdi bunun satış fiyatı yedi bin beş yüz artı bin üç yüz elli de K D V sekiz bin sekiz yüz elli. Kasam arkadaşlar bakın en üstte üst kasa hesabı sekiz bin sekiz yüz elli geliyor. Şuradaki en son kaydı görmüyoruz. Şimdi sekiz bin sekiz yüz elli kasama geldi. Bunun dört bin T L'de birikmiş amortismanı vardı. Toplam on iki bin sekiz yüz elli. Burada da on bin T L'lik demirbaş var ve bin üç yüz elli T L'de K D V var. Toplam on bir bin üç yüz elli. Dolayısıyla burada bin beş yüz T L'lik bir açık var. Bu da arkadaşlar benim, e, gelirim ve veya karımdır. Bir gelirimdir. Olağandışı bir gelirimdir. altı yüz yetmiş dokuz diğer olağandışı gelir ve karlar. Çünkü ben, e, şöyle düşünebiliriz. on bin T L bunun da dört bin T L'lik birikmiş amortismanı. Amortisman neydi? Yıpranma payı. Yani on bin T L'lik demirbaşın dört bin T L'lik yıpranma payı var. Dolayısıyla bu demirbaşın değeri altı bin T L'ye düşmüş. Ben altı bin T L'lik demirbaşı yedi bin beş yüz T L'ye satıyorum. altı bin T L'lik değerinde olan bir demirbaşı yedi bin beş yüz T L'ye satıyorum. Dolayısıyla bin beş yüz T L benim bir karım var. İşte bu bin beş yüz T L'yi de burada bakın ortaya çıktı zaten. Ama olağandışı bir kar olduğu için altmış yedi grubunda olağandışı gelir ve karlar hesap grubundaki altı yüz yetmiş dokuz hesabında diğer olağandışı gelir ve karlar hesabında bu bin beş yüz T L'yi gösteriyor.